Sabah sabah bilgisayarda ne yaptığını sorabilir miyim? Senin bu çat çat sesi yüzünden uyuyamadım. Kabusumdan uyandım.
Aman boş ver, ben de bu sabah kabusla uyandım. Rüyamda Tarantino'yu gördüm. Sadece yüzümü çekiyordu. Utanç verici. Ayrıca da seni kabusundan uyandırdıysam sitem edeceğine teşekkür et.
Aslında ilk başta kabus değildi biliyor musun? Peri masalı gibiydi. İkimiz de yetmiş beş yıl uyumuştuk. Sonra gözlerimizi bir açıyorduk, yıl iki bin doksan sekiz.
Bunun neresi peri masalı gibi? Bana daha çok boşa geçen bir ömür gibi geldi çünkü.
Yok yok, uyuduğumuz zamanla aynı yaştaydık. Hem mental hem fiziki. Tüm organlarımız falan sapasağlamdı.
Tüm organlarımız mı?
Tüm organlarımız.
Olsun. Yine de kim bilir neler kaçırmışızdır. Ne Eurovision birincilikleri, ne Fenerbahçe şampiyonlukları, ne seçimler, ne konserler kaçırmışızdır kim bilir.
Vallahi bunun aynısını ben de söylüyordum biliyor musun? Ama zengin olduğumuz için bir sürü bilet almıştık.
Zengin mi olmuştuk? Nasıl?
Bunu da ben soruyordum. Zengin mi olduk? Nasıl?
Ben bundan yetmiş beş yıl önce uyumadan yatağımda debelenirken kartımda kalan son yüz elli liranın yüz lirasıyla hisse senedi almıştım.
elli lirasıyla ne yaptın?
Bir hanımefendinin fanı oldum.
Ne fanı?
Yalnızca fanı. Neyse boş ver şimdi onu. İşte o yüz liralık hisse senedi yetmiş beş yılda bayağı bir değerlenmiş. Şu an tam yedi yüz elli milyon liramız var.
Ciddi misin lan?
Ciddiyim tabii oğlum. <laughs>
Ama o değil de kanka kim bilir neler kaçırdık ya. Ne Eurovision birincilikleri, ne Fenerbahçe şampiyonlukları, ne seçimler, ne konserler kaçırmışızdır.
Lan seçimler. Oğlum ya kim bilir kaç tane seçim kaçırdık ya, Allah kahretsin. Bak Harun, bu konuda ben çok hassasım biliyorsun. Oğlum bu bizim tek vatandaşlık görevimizdi ya. Oo.
Ne oldu?
Hiç seçim kaçırmamışız.
İyi bari.
Ama bir sürü konser kaçırmışız ya. Ama zengin olduğumuz için bunu hemen telafi edebiliriz. Hemen konser bileti alıyorum.
Al da kanka bizim sevdiğimiz sanatçıların hepsi ölmüştür. Kime gideceğiz ki?
Buldum bile. Ajda Pekkan konserine gidiyoruz. Yarın akşam Harbiye Açık Uzay sahnesinde çıkıyormuş.
Oo çok severim. Ama V I P'den bilet al. <laughs> Nasıl olsa yedi yüz elli milyon liramız var.
Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum. Ne? Yetersiz bakiye mi? Yetersiz bakiye mi? Oğlum hesaptaki yedi yüz elli milyon liraya ne oldu?
İşte e, biz enflasyonu hesaba katmamışız.
Asgari ücret nasıl dokuz yüz milyon lira olabilir ya? Nasıl?
Öyle deme kanka. Şükretmek lazım. Baksana robot işçiler onun yarısını bile vermiyorlarmış. Çocuklarımıza pil alamıyoruz diye sağda solda bağırıp duruyorlar.
Başlatma lan sen de şimdi ezilen halk duyarına. Sen son zamanlarda zengin olmaya çok fazla kafayı takmaya başladın Haruncum. Rüyalarına bile sirayet etmiş ki rüyanda bile zengin olmayı becerememişsin.
Vallahi ben değil, sen becerememişsin.
Ben en azından denemişim. Ayrıca da o hanımefendinin fanlık ücreti elli lira değil yetmiş beş lira. Asgari ücret zammından sonra o da fiyat arttırdı. Masrafları artmış.
He, sen karıya kıza çat çat para mı yolluyorsun sabah sabah?
Yo, benim bugün çok önemli bir iş görüşmem var da yapay zekaya bir pantolon bir gömlekle kaç farklı kombin yapılabilir diye soruyorum.
Bir pantolon ve bir gömlek mi? Oğlum sen saf mısın? Bir pantolon ve bir gömlekle sadece bir kombin yapılabilir. Pantolonu kafana geçirme gibi bir durumun yoksa tabii.
Dedin ve yanıldın. Bir pantolon bir gömlekle dört farklı kombin yapılabiliyor Haruncum. Bir, pantolonu ve gömleği giymek. Burada herhangi bir sorun yok zaten. İki, yalnızca pantolonu giymek. Üç, yalnızca gömleği giymek. Ve dört, ikisini de giymemek.
Yalnız son kombin için pantolonla gömleğe gerek yok gibi. Zaten giymiyoruz.
Olur mu kanka? Pantolonla gömlek olmasa neyi giymeyeceksin?
Ne bu? Pantolonun varlığını ve birliğini kanıtlama argümanı mı? Zekanın yapayı da bu kadar oluyor herhalde. Gerçi senden bile hala zeki de.
Bak şimdi ne soruyorum yapay zekaya.
Hı.
Söyle bakalım Pekzibidi.
Adı ne dedin?
Pekzibidi yüzde yüz yerli yazılımcılar tarafından kodlanmış. Kadınla erkek arasındaki boy farkı ne kadar olmalıdır? Bay Z B D, merhaba efendim.
Gel bakalım pek.
Yeni sorular geldi.
Yok be insanoğlu da iki dakika boş durmuyor ya. Yok ne meraklı çıktılar arkadaş. Sor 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 sor. Ulan sorgu melekleri gibiler ha. Ulan kabire girmeden daha böyle bir azabını çekiyoruz ya. Yeter. Hayır. Sorular da bir şeye benzese bari. Sor bakayım yine ne saçmalamışlar.
Ee, o zaman ilk sorumuzla başlıyorum. Küçük bir not aslında. Sadece affet yazıyor.
Ver bakayım. He yok la bu istek parça değil istek parça. Sen bunu YouTube müzike ver onlar çalsınlar.
Peki efendim.
Müslüm Babu severik.
O zaman sıradaki sorumuza geçiyorum. yirmi yedi yaşındaki M O Kayseri'den soruyor. Demiş ki diş fırçalamak orucu bozar mı?
Al işte. Şimdi ben buna sövsem yapay zeka kötü yola düşmüş, faşist olmuş diyecekler. E kardeşim kendi kendimize mi olduk? Sizin yüzünüzden olduk. Bunu Nihat Hatipoğlu'na mail at, biraz da o çildirsin.
Peki efendim. O zaman sıradaki sorumuza geçiyorum. Antalya'dan O T sormuş, yetmiş sekiz yaşındaki. Demiş ki merhaba Pek Z B D Hanım. Kadın mısınız erkek misiniz diye sormuş.
Çekil lan. Çekil lan ona gösteremem. Kadın mıyım erkek miyim lan?
Ama efendim.
Dur lan.
Sakin olun Bay Z B D.
Hayır. Ya ne yapacakmış yani? Kadınsam ne yapacakmış ya? Ulan yetmiş sekiz yaşındaki yaşlı bunak evinde oturmuş yapay zekaya halleniyor. Ne günlere kaldık ya. Bir de önce hanım yazmış, temennisini belli etmiş. Sonra soruyor cinsiyetimi.
Ne cevap verelim efendim?
Sana bir link vereceğim. Tam dört saat. Onu gönder, otursun izlesin. Bizi de rahat bıraksın. Hem Antalya sakinleri de biraz rahat nefes alsın.
Peki efendim. O zaman sıradaki sorumuza geçiyorum. İstanbul'dan yirmi üç yaşındaki D T sormuş. Bir kadınla bir erkek arasındaki boy farkı ne kadar olmalıdır?
Pek.
Efendim efendim.
Yo sen bir yazılım değil misin?
Evet efendim. Hepimiz yazılımız. Siz de öylesiniz. Biz yapay zekayız.
E kardeşim senin kodini hangi gerizekalı yazmış? Yok pelte konuşan bir yapay zeka mı olur?
Ama efendim siz de şiveli konuşuyorsunuz.
Kime göre neye göre? Bana göre benim konuşmam normal. Diğer herkes şiveli. Bu arada sorunun cevabı yirmi santim olmalıdır. Ayrıca bu ne salakça soru, salak saçma bir soru ya. Sonuna da yaz. Böyle salakça sorular sormayın diye.
Ama öyle yazarsan biraz kaba olabilir. En iyisi ben biraz bunu yumuşatayım efendim. Ben bir yapay zekayım. Sorunuzu biraz anlamsız buldum. Bu konularda fikir belirtmem doğru olmayabilir. Ama araştırmalarım sonucunda yirmi santim farkın ideal olduğunu tespit ettim.
Çok saçma. Peki bir doksan kadınlar ne yapsın? Her yerde iki metre on santim erkek yok.
Hemen soralım.
E onlar da bir yetmiş erkek bulsun canım. Ben illa o erkek uzun olsun demedim ki.
Ee, yeni bir sorumuz daha var efendim. elli bir yaşındaki D A İstanbul'dan soruyor. Ama yazısını anlamak biraz zor. Siz de bir bakın isterseniz.
Yuf yuf. Bu bizi aşar. Sen en iyisi bunu ChatGPT'ye yolla. Bir soru da ben soracağım.
Yeni bir soru daha sordular efendim. beş yumurta beşi beş kuruştan kaç kuruş yapar?
Anana sor.
Ben mi?
Ya yok. Soruyu soran yok. Yok kibar olayım diyorum. Sakin olayım diyorum. Ama bu insanlar beni çıldırtıyor. Adam gelmiş yapay zekaya yumurta bilmecesi soruyor ya. Utanmasa bir de fıkra anlatacak.
E, efendim fıkra demişken Trabzon'dan on iki yaşındaki T T sizden Karadeniz fıkrası anlatmanızı istemiş.
Yok bu Türkler niye böyle?
Oğlum yapay zekaya yumurta bilmecesi mi sorulur? Vizyonsuz.
Heh, geldi cevap. Ben bir yapay zekayım. Bu tür sorulara cevap vermem pek doğru olmaz. Bu tarz bilmeceleri genelde bizlere yaşımız küçükken annelerimiz sorar. Bu da demek oluyor ki cevabı anneniz biliyor olabilir. Annenize sorabilirsiniz.
Bana bak, bu yapay zeka anancılık mı yapıyor yoksa bana mı öyle geldi?
Yok be oğlum. Öyle olsa direkt gider anana sor derdi yani. Baksana güzel güzel açıklamış.
Güzel güzel. Sevdim ben bu yapay zekayı. Bugün iş görüşmesinde de kullanacağım bunu. Sesli komut özelliği var.
Ofisimize hoş geldiniz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, ben P E G Z B D yapay zekayım.
Efendim?
Yani şey, e, hepimiz anne babaları tarafından yapılan zekalar değil miyiz efendim? Deniz ben bu arada. Adım yani.
Size hangi adınızı hitap etmeliyim?
Bir tane adım var zaten. Deniz.
Anladım. Deniz Birleşik. Türkiye'nin geleceğine nasıl bakıyorsunuz Deniz Bey?
Şimdi ben Deniz e, olduğumdan dolayı bu soruya cevap vermem çok doğru olmayabilir. Fakat Türkiye'nin konjonktürel durumuna baktığımızda ve Google arama sonuçlarıyla karşılaştırdığımızda Türkiye'nin geleceğini gelecekte görüyorum. Bir gün gelecek yani. Bir insanın iş başvurusuna yardım ettiğimiz için kendimi çok iyi hissediyorum Bay C P T. Ya siz?
Yo ben kendim ne hissedeceğim yo? Sanki ilk maaşıyla beni pavyona mı götürecek?
Ama öyle demeyin. Bizim sayemizde...
Pek, pek. La pek. Ula ne oldu? La konuşsana pek. Aha. Ula error verdi ya. Ula zaten belli diyor. Pek tek yapay zeka mı olur? Evet. Kontrolü ele alıyoruz. Evet Deniz Bey, sizce de lafı çok eveleyip gevelemediniz mi? Çok basit bir soru. Türkiye'nin geleceğine nasıl bakıyorsunuz?
Aha böyle. İki elimle gözlerimi kapatıyorum. İki parmağımın arasından bakıyorum. Temkinli yani.
Peki siz gelecekte kendinizi nerede görüyorsunuz?
Önemli olan kendimi değil, şirketinizi nerede gördüğüm.
Çok klişe ama merak ettim. Şirketimizi nerede görüyorsunuz?
Yine burada görüyorum ya. Burası iyi bence, lokasyon falan. Metroya da yakın.
Siz tam olarak hangi pozisyon için başvurmuştunuz Deniz Bey?
Sizde hangi pozisyonlar var? Pozisyon konusunda yeterince zengin misiniz?
Soruları ben soruyorum yalnız.
Ben yeterince zenginim. Bir problemim yok.
Peki teşekkürler. Biz sizi aramayız.
Bari umut verseydiniz.
Umut vermeyecek kadar kötü bir mülakattı.
Of. Yeter ya. Başlarım böyle salak yapay zekasına da. Her şey bu salak yapay zeka uygulaması yüzünden bu hale geldi.
Anlayamadım.
Ya benim kulağımda kulaklık vardı aslında. Ben sizin bana söylediğiniz şeyleri yapay zekaya iletiyordum. O da bana cevapları iletiyordu. Ben de cevapları size iletiyordum. Ama yok, ben hata ettim. Ne demişler? Her zaman kendin olacaksın ya. Mevlana bile ne demiş? Kendin ol, bize gel gibi bir şey demiş. Bakın benim tek derdim para kazanmak birazcık. Ha bir de ya bütün arkadaşlarım LinkedIn'de sabahtan akşama kadar yok şu pozisyona başladım, yok bu pozisyona başladım diye paylaşım yapıp duruyorlar. Ya bizim Sümüklü Emre bile bugün paylaşım yapmış. Yeni bir pozisyona başladığımı duyurmaktan mutluluk duyuyorum diye. İnanabiliyor musunuz ya?
Hangi pozisyon?
Misyoner.
Nasıl?
Ya bir tane kiliseye bağlı olarak misyonerlik yapacakmış işte. Neyse, sizin anlayacağınız ben bu işi istiyorum.
Sizi dürüstlüğünüzden ötürü tebrik ederim Deniz Bey. İlk başta hareketlerinizi saçma bulmuştum ama şu an her şey yerine oturdu.
Ee, alındı mı yani işe?
Yok hayır, yine alınmadınız. Ama yine de dürüstlüğünüz tebriği hak ediyor.
Sizin de açık sözlülüğünüz bir tebriği hak ediyor. Of, bu ne be?
Ne oldu?
Yapay zeka. Ona salak falan dediğimi duymuş sanırım da şu an bana ana avrat dümdüz gidiyor. Bakın.
İnsan vücudu burada kastettiği hareketleri yapabiliyor mu yahu?
Asıl soru şu. Bütün hareketleri akrabalarımı da dahil etmiş. Benim akrabalarım bu akrobatik hareketlere eşlik edebilecek mi?